Merhaba terazi burçları. Sizin için kart açıyorum arkadaşlar. Nice hayatın teraziler. Sevgili teraziler, sizin için açıyorum kartlarınızı. Sevgili teraziler, Aslan Burcu'nda bir kadın sana müjde getiriyor arkadaşlar. Problemlerin bitiyor artık. Aslan Burcu'nda bir kadın. Çok güzel. Problemlerin bitiyor senin de. Bir problemin varmış, barışabilirsiniz. Akraban olabilir bu ya da komşun olabilir. Çok güzel geldi arkadaşlar. Bekar aslan terazi burçları. Bekar terazi burçları Boğa burcundan bir teklif gelebilir. Evlilik olabilir, nişan olabilir. Çok güzel geldi arkadaşlar. Aşk, öncelerden aşık olma olabilir, tanışma olabilir, isteme olabilir. Güzel geldi arkadaşlar. Sevgili teraziler, babanızdan bir hediye gelebilir. Veya da patronunuzdan arkadaşlar. Sevgili teraziler, çocuğunun problemleri vardı. Problemleri evli olanlar problemleri bitti. Çocukların okulda okuyan terazileri başarı geldi. Mükemmel. Çok güzel geldi arkadaşlar. Bir problemin var. Komşunuza dikkat et. Akrabalarınız olabilir. Komşun da olabilir. Problem çünkü. Dedikodunu yapıyor arkadaşlar. Seni çok aşırı kıskanıyorlar. Sevgili teraziler. Terazi burçları, sevgili terazi burçları, hayatın değişti. Ayağında bir kramp var. Ayaklarında, ikisinde de dizinde olabilir. Problemlerin ağır ağır gitmeye çalışıyor. Gidici arkadaşlar, korkmayınız. Problemleriniz bitti artık. Sevgili terazi burçları, bir müjde var. Çocuğunuzun müjdesi olabilir. Evli olanla. Kocanızda büyük müjde var kocanıza da. Evli olanla. Çok güzel geldi. Büyük bir kariyerde olabilir, iş yeri de kurabilir arkadaşlar. Çok güzel geldi. Benim diyebileceğim bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olun lütfen.